Mesela gelelim asgari ücret meselesine. Dün enflasyon açıklandı ya. Bu da çok bence değerli bir bilgi. Önemli bir bilgi diye düşünüyorum. 17.002 lira asgari ücret var ya, 17.002 lira olan asgari ücret ve onu arttırmadılar. Arttırmayacaklarını da artık 3 aşağı 5 yukarı ortaya çıktı. 17.002 lira olan asgari ücret, bir yerlere yazdım ama şu anda nerede? 3.000 küsür lira kaybedip aşağı yukarı 13.000 civarlarına inmiş. 13.500 yani 3.500 lira asgari ücretli kaybetti. Şimdi düşünsenize, Ocak'ta işte Aralık'ta konuşacaklar. Aralık sonunda asgari ücretin yeni oranı belli olacak. Şubat başında bunu alacaklar, yeni maaş. Şimdi bir kere 3.000 lira orada, 3.500 lira oradan kaybetmişsin. Tamam mı? 3.500 lira oradan kaybetmişsin. Yani bu yılki asgari ücretten. Bir kere onu telafi edecek. Eder mi? Bilmiyorum. Artı bir de 2004 yılında ayakta kalabilmesi için zam verecek. Kaç, yüzde kaç verecek? Ne yapacak? Yani 20 bin üzerinden konuşulması gerekiyor şu anda. Tamam, fiziki olarak belki fiili olarak vermedin ama Şubat başı işveren ve işçi aynı masaya oturduğunda 17.002 lira değil 20 bin üzerinden konuşmak zorundalar. Çünkü kaybedilen bir para var. Yazık, insanları fakir fukara ettiniz. Yani yalan mı? He? Yalan mı? Veya gerçek dışı bir orandan mı bahsediyorum? Hayır. Hepsi gerçek. İşte bunların hepsi aslında AKP'nin neden erken seçime gitmediğinin bir göstergesi. Çünkü tencere her şeyi belirliyor. Sadece asgari ücretli değil, memur da aynı şekilde kaybetti. Memur emeklisi de 12.500 lira vermişler diyor. O da 9.000 liraya falan düşmüş. Alım gücünden bahsediyoruz. Gelelim bir de biliyorsunuz yeni vergi yasası kanunlaştı. 2 Temmuz'dan itibaren de hayatımıza girdi. O vergi cezalarına dikkat edin. O 1,5'la 3 kat olan ceza, hani ödemediğiniz zaman ceza ödüyordunuz ya, bunlar 1 ile 3 kat arasındaydı. 1,5 ile 4,5 kat arasında yükseldi. Yani cezalardan para kazanmayı düşünen bir Mehmet Şimşek zihniyeti var. Böyle bir matematiği var. Açığı böyle kapatmayı düşünüyor. Ama size şunu da hatırlatayım. Seçim zamanı her zaman ülkede doğru düz para kazanılmıyor ki veya devlet maalesef esnafında ne bileyim ortağı, yarı ortağı olduğu için insanlar doğru düz vergi borçlarını bile ödeyemiyorlar. O seçim zamanı geldiğinde göreceğiz. Erdoğan gene çıkacak, şöyle diyecek Sayın Cumhurbaşkanımız. Esnafımızı rahatlatmak için vergi affı getiriyoruz. Biz bunu çok duyduk, yine duymaya devam edeceğiz. Şimdi bir de yurt dışından eskiden telefon getirilirdi ya, hani daha ucuz diye. Mehmet Şimşek buna da kafa yormuş. Yani bütün açık noktaları kapatmaya çalışıyor, tamam mı? <laughs> Yani böyle bir Bakış açısı. Tuşlara basıyor, bütün tuşlara. Eğer yurt dışında tüm tuşlara basıyor, aynen katılıyorum. Eğer yurt dışından siparişlerle bir şey getirmeyi düşünüyorsanız, telefon, o, bu, şu neyse, bunun vergisini de AB ülkelerinden bunu getiriyorsanız %18'den %30'a, AB dışı ülkelerden, mesela Çin gibi vesaire gibi ülkelerden, Japonya gibi ülkelerden bir teknolojik bir alet olabilir, kamera olabilir, telefon olabilir, kıyafet olabilir, o olabilir, bu olabilir, her şey olabilir. Türkiye'den daha ucuz olan her şey olabilir. AB dışı ülkelerden bu siparişi verdiyseniz %60 gümrük vergisi. Şimdi yani insanları çaresiz bırakıyorlar yani. Bak gerçekten yani açığı kapatayım derken, oradaki sorunu halledeyim derken, para kaybını halledeyim derken insanları çaresiz bırakıyorlar. Bunu yapmalarının sebebi de telefonu getiriyordu ya insanlar yurt dışından daha ucuz olur diye, daha ucuz diye. Hani iPhone geliyordu Türkiye'ye vergilerle, yani %100 vergi geliyor üstüne, bir iPhone daha ödüyorsunuz ama gidiyorsun Gürcistan'dan, Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan daha ucuzunu getiriyordu. İşte bunun önüne geçebilmek için bu vergileri yükseltti. %60 yurt dışından sipariş, özür dilerim AB ülkeleri dışından sipariş, AB ülkelerinden de %30'a çekti. İnsanları çaresiz bırakıyorlar ya. Alma diyor ya. Alma. Ne ülkende alamıyorsun zaten. Yurt dışından da alma diyor. Ama size ben bir şey söyleyeyim. Mehmet Şimşek. Siz akıllıysanız vatandaş sizden daha akıllı. Çünkü neden biliyor musunuz? Çaresiz olan insan çare arar. Çaresiz olan insan bir şekilde onun çaresini bulacaktır. Arka yollardan dolanıp sen her ne kadar o gediği kapattım desen de, o çukuru örttüm desen de, o arka yollardan dolaşıp sizin hiç ummadığınız şekilde o siparişinizi veya siparişi getirttirecektir diye düşünüyorum. İşte böyle ne onu al ne bunu al diye, ne yurt dışından getir diye düşünen bir zihniyetten bahsediyoruz. Şimdi Ahmet de altta çok güzel yazmış. Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı kararıyla resmi gazetede yayımlanan karara göre yurt dışı hızlı kargo alışveriş limiti 30 euroya düşürüldü. Bu da önemli. AB'den gelen kargolara %30'a çıkarılırken birlik dışı ülkelerin kargoların vergisi %60'a çıkarıldı. Tamam. Ama millet bunun bir çaresini bulacak Mehmet Bey. Merak etme. Millet senden daha iyi akıllı. Bence daha akıllı. Yani Mehmet Bey ne yapıyor? Ne yapıyor Mehmet Bey diye bir soru sorayım. Mehmet Şimşek'ten bahsediyor. Bakın sadece milletin sırtına küfe olarak daha da fazla binmeye başladı. Evet, bakmayın siz Erdoğan'ın dediğine. Küfe bizim sırtımızda, küfe onun sırtında. O rahat yaşıyor ya. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir eli yağda bir eli balda. Amerika'ya gidiyor 5 uçakla. Ne bunun? Nesi küfe lan? Ben böyle bir küfeye razıyım yani. Keşke ben de öyle küfe taşısam. Ama vergiyi ödeyen ben. Ne bileyim Zamların karşılığını ödeyen ben. %38'lik doğalgaz zammını da ödeyecek olan ben. Ne bileyim pahalı eti yiyen ben. Pahalı peyniri yiyen ben. Fahiş ev kiralarında oturan ben. Ben nasıl düzlüğe çıkacağım arkadaş? Mehmet Şimşek ne yapıyor? Vur havalıyı oğlum. Tek yaptığı şey bu. Öyle ekonomi biliyor, ekonomi biliyordur. Ekonomi biliyor, ekonomi ama bizim gibi ülkelerde yapılabilecek şey 3 aşağı 5 yukarı belli. Çok şükür ten rengi üzerinden de aşağılandık. Nur Gürcan. Manşeti getir bakayım Ahmet. Onu hatırlatalım birazdan. Unutturmayalım, geleceğiz. Ten rengi üzerinden de aşağılandık. Bence siyahiler Erdoğan'a ateş püskürüyordur şu anda. Bize neden zenci dedin diye gibilerinden. Çünkü dün ev zencisi dedi Erdoğan. Ve ona da bir alıntı yaparak söyledi. Erdoğan herkesin kendi gibi düşünmesini mi istiyor? Bir de dijital faşizm dedi. Bir de ideolojik yani politik faşizmin ne olduğuna bakacağız. Yönetim şekillerinden biri o Mussolini'nin temelini attığı. İkisi arasında benzerlik var mı? Dijital faşizm ve Türkiye'de acaba demokrasi mi var, faşizm mi var, nedir? Tabirlerden, genel açıklamalardan veya anlamlardan size en azından dijital faşizm ne, ülkedeki durum ne onu anlatmaya çalışacağım. Ve onları duyduğunuzda ya bir dakika arkadaş bizde demokrasi mi varmış ya ya da biz neyi yaşıyoruz ya neyin kafasındayız diye o soruyu soracaksınız. Ve mülteci istemeyenlere ırkçı diyenler bize zenci diyor demiş. Mülteci istemeyenlere ırkçı diyenler bize zenci diyor demiş. Ekonomiyi sadece kendilerine yarayacak şekilde kullanıyorlar ve yorumluyorlar demiş. Ferhan da Karabük'ten selam gönderiyor. Bir de ekonomiden şu bilgiyi de geçeyim size. Asgari TÜİK'in sepetini TÜİK açıklamadı da Alaaddin Hoca açıkladı. TÜİK sepetini çok komik. Bakın TÜİK sepetinde Ahmet senin ev sahibi %350 istemişti ya. Hani kira. Ve ev sahibi şu anda minimum %66 civarında da bir yükseltme hakkına sahip. Ama TÜİK'in sepetinde aylık sepetten bahsediyorum. Kira ortalaması ne kadar biliyor musun Ahmetciğim? 6256 lira. 6256 lira. Ya böyle. Hangi dünyada yaşıyor ya? Yani farklı dünyalarda yaşıyor. Farklı gezegende yaşıyor. TÜİK'le ben veya biz farklı yerlerde yaşıyoruz gibi açıkladıkları o sepetin fiyatlarına baktığımda. Beyaz peynir. 147 liraymış beyaz peynir. Ya daha <laughs> yani 3 gün önce aldım 275 lira beyaz peynir Ezine. Ezine beyaz peynir aldım 275 liraya aldım ya. Sen bu 147 lirayı nerede buldun arkadaş? Nedir yani bir hangi market bu? Neresi? Nerede? Merdiven altı mı? Kırıntı peynirden mi bahsediyorsun? Nerede bu ya? Yoğurt 39 liraymış. 39 liraya yoğurt var mı ya?
Ha? 39 liraya yoğurt yok yani. Ben varsa bile bilmiyorum. Doktor muayenesi 34 liraymış. Hala 34 lirada çakıldı kaldı. Ya bunun hangi dünya, hangi kafadasınız ya siz? Ya insanları yani Allah'tan Alaaddin Hoca da helal olsun. Vallahi bunu ele geçiriyor ve yayınlıyor. Ve bizimle dalga geçiyor bu insanlar ya. Salak yerine koyuyor bunlar. Asıl salak biz değiliz de yani kendilerine baksınlar yani. Ama bu fiyatlar yok ki. Ya enayi miyim ya ben, bana bu fiyatlarla geliyorsun. Zeytin 136 liraymış zeytinin kilosu. Zeytinyağı 116 liraymış. Bu nasıl oluyor? Aşağı yukarı 4 kilo veya 5 kilo zeytinden 1 litre zeytinyağı alıyorsun. Yani zeytinin 136 lira olduğu bir yerde zeytinyağı nasıl 116 lira olur? Olabilir mi? Matematik olarak olamaz. Bence Mehmet Şimşek'e sorsun. Onun matematik bilgisi daha fazla. Bak erkek berberi. Erkek berberi 168 lira. Ahmet ne zaman en son tıraş oldun? Veya en son ne zaman tıraş oldunuz? Kaç para verdiniz berbere? Lütfen. Ha. Kaç para verdiniz? Kaç para verdin? 350 lira verdim. Ben Güzelyalı'da oldum. Göztepe'de Berber İbo var. Ondan sonra ona gittim. Küçük bir dükkan. İşte 4 tane sandalyesi var. Kendi var. Bir tane çırağı var. Jüpiter var orada bir tane. Yeni girmiş çırak. Jüpiter onun ismi. Jüpiter değil, uzaylı gibi davranıyor çünkü. Aa, merhaba, merhaba bile demiyor. Gençten bir çocuk ama ısınacak. <laughs> Ondan sonra ismi Jüpiter kaldı onun. Bir de yeğeni var İbo'nun. Bak saçlarımı düzeltti. Birader dedim saçlarımı düzelt. Sakalları da hafiften bir dedim temizleyelim. Düzgün yapalım. 400. 50 de bahşiş 450. Nerede bu 168 lira? Hangi berbere gidiyorsunuz siz ya? Gittiğiniz berber kim ki bilelim ona gidelim biz de. Veya fahiş olanlar varsa şikayet edelim size. Kazıklanıyoruz diye. İşte böyle bir yalanlar dünyası. Alice Harikalar Dünyası. Böyle bir şey var değil mi? Alice Harikalar Dünyası. Erkek berberi Esenler'de 300 lira bak yazmış. Özele gitmek zorunda kaldım. Muayene 600 TL, kan alma 1200 TL ödedim 3 hafta önce. Bu da hastaneden bahsediyor. Bir adet dikenli incir 10 TL olur mu? Ya işte böyle. Kadın kısa saç kesimi bir ay önce 500 TL. Yani yalanın buradan olduğunu anlıyorsunuz. Bir de bu zeytinyağı olacak. <laughs> Zeytinin kilosu 136 lira. Zeytinyağının kilosu 116 lira. Bu matematiksel olarak mümkün değil. 5 kilo veya 4 kilo zeytinden zeytinyağı çıkartılıyor. Efendim? Ha. Ha. <laughs> Bak Ahmet diyor ki Ankara Berberler Odası'nın diyor tarifesinde diyor bu yılki tarifesinde her türlü saç kesimi 388 lira diyor. Ya orada bile yok ya. Orada bile yok. Yani enflasyonun ne kadar aldatıcı olduğunu aslında buradan anlıyorsunuz. Yani geyik yapıyoruz, gülüyoruz, yani dalgamızı geçiyoruz ama bakın yalanlar üzerine bu ekonomiyi ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Varmak istediğim nokta bu. Ve işte bak Ankara Berberler Odası'nı getirdi. Aslanım benim sağ olasın. Zeytinyağı Antalya'da 350 lira.
Tamam mı? Ve ikinci sınıf berberler. Tamam, berbere fazla takıldım. <laughs> Tamam, okey. Berbere takıldık. Tamam bak, bu ikinci sınıf berber bir de bak. İkinci sınıf berber. Birinci sınıf da değil. Şimdi devam edelim. Buradan nereye varacağım biliyor musunuz? Bak buradan şuraya varacağım. Yalanlar üzerinden ekonomiyi düzelttik diyorlar. Veya yalanlar üzerinden enflasyonu indireceğiz diyorlar. Hayır, samimi değilsin, doğru değilsin, dürüst değilsin. Yalan veriler üzerinden insanları kandırıyorsun. Bu gerçekten piyasanın normal fiyatları içerisinde enflasyon yapsa belki de ENA'ya yaklaşacak. %100 olacak. Onu yapmak zorundasın ama. O dürüstlüğü göstermek zorundasın. Ülkeyi bozdun. Ülkenin ayarlarını bozdun. Ekonomik ayarlarını bozdun, sosyal ayarlarını bozdun. Bozdun da bozdun. Hala da yalana devam ediyorsun. En büyük handikapınız ne biliyor musunuz? Yalan söylemeniz. Ya yalandan kurtul artık ya. Yalanı bırak. Yalanı bıraktığın anda zaten bu millet sana destek verecektir. En azından görecektir neyin ne olduğunu. Ya kimse bunun tartışması içerisine girmeyecektir. Zeytinyağı şuradaymış, şöyleymiş, berber fiyatı böyleymiş. 34 liraya doktor vizitesi mi var ya? <laughs> Neden bahsediyorsunuz siz yani? İşte yalana devam ettikleri sürece bu ekonomi düzelmez. O yalan yani, o da işte enflasyon %38 olacak, %40 olacak, indireceğiz 2 sene sonra yüzde bilmem ne. Yalan. Çünkü gerçek değerler üzerinden bir ekonomik program işlemiyor ki. Sadece yalanlar üzerinden işliyor. Yalanı yiyen çok bu ülkede neden bıraksınlar ki demiş. Onların da artık canı yanıyor. Herkesin canı yanıyor ülkede ya. Yani sosyal yardım alanın da canı yanıyor. Yetmiyor ki, her gün makarna mı yer? He? Her gün makarna mı yer?